Herkese merhaba kardeşlerim, ben Çağatay, namı değer CacaReis. Bugün sizlerin karşısına 5 tane paket açılış hakkımız var kardeşlerim, ücretsizden gelmiş. Hemen onları bir açalım. İlk önce Lamine Yamal'ın olduğu paketten açacağım kardeşim. Haydi bakalım, şuradan bir Yamal gelse çok iyi olur. Barcelona kadrosu kuruyorum ben. Barcelona kadromda Yamal çok fazla iş görür benim şu an için. Aslında var, elinde Messi falan da var da Barcelona kadrosunda iş görür. Yamal geldi kardeşim. İstediğimiz oluyor. Gayet güzel. 3 tane de şu paketten açılış hakkımız var kardeşim. Batistuta ve Owen'un olduğu paketten. Zaten bu paketten ben Batistuta ve Owen'u almıştım. Ya buradan da bir tane daha epik çıkarsa neden olmasın kardeşim ya. Miyai geldi, Miyai. Bir Bergkamp çıksa daha ne isteriz kardeşim. Gelmedi. Olsun be. Ersin kardeşim geldi. Bir açılış hakkımız daha var. Gelmedi kardeşim. En sonuncu paketten bir açılış hakkım daha var. Ve sonrasında sizlere sadece ücretsiz kartlarla kuracağım bir kadro kurmaya çalışacağım kardeşlerim. Ücretsiz kartlarla kuracağım kadromda da kimleri oynatırım, kimleri oynatmam tam olarak bilmiyorum. Haydi bir geçeyim, ben bir kadromu kurayım, tekrardan geleceğim kardeşlerim. Kadromuzu kurduk kardeşlerim. Full ücretsizlerden kurmuş olduğumuz kadro bu şekilde oldu. Uzun topla kontra atak oynayacağız ve bu challenge'ın üzerine de bu maçı kaybedersem kardeşlerim 2 tane epik sileceğim. Normal şartlarda epik silmeli bir kadro kurmuyordum. Ücretsiz kartlarım bayağı var elimde. Kaybedersem bir tane değil 2 tane epik sileceğim kardeşlerim. Ve klasmanda bir maç olacak. Haydi maçımıza geçelim. Rakibimiz geldi, 3 çizgi veriyor kardeşlerim. İkinci klasmandan bir rakip gelmiş. Kardeşlerim size gösterdikten sonra kadroyu birkaç değişiklik yaptım. 3 forvet sistemine döndüm. Burada Maradona'yı çıkarttım gizli forvette ama yerine David Villa'yı aldım kardeşim. Aslında sol ayak David Villa yerine Maradona da oynatılabilir de. Normal dursun bakalım şu şekilde. Hemen geçelim maçımıza. Maça geçmeden önce rakibin kadrosuna da bakalım. Açıklı bir sistemde oynuyor. Savunmacı bekleri koyduğumuz iyi oldu kardeşim. Haydi geçelim maçımıza. Haydi bakalım kardeşim. Batistuta ile rakibimiz başladı maça. Ruben Neves kapatmalıydın orayı. Tony Adams, Batistuta, Bastoni iyisin kardeşim. Owen, Michael Owen yapma, yapma baba. Neymar, Batistuta, Kante, Guti, David Villa, Batistuta, Michael Owen'ın koşu yoluna bir atayım dedim kardeşim ya. Nasıl geçiremedim onu. Costa Curta, Kante, Ruben Neves. Yapma babacığım.
Lamine Yamal'la rakibimiz geliyor. Yamal, Bastoni. Bastoni yapma oğlum. Kante, Michael Owen, David Villa, Guti, ne yaptın Guti? David Villa attım Batistuta'nın koşu yoluna. Batistuta koşamadı ki kardeşim ya. Koşsaydı iyiydi. Burada Costa Curta, Yamal, Kante iyisin. Ruben Neves. At ama artık. Onu at kardeşim. Yamal. Costa Curta. Messi. Messi. Kapattık önünü Costa Curta'yla. Guti kardeşim attı pasını Batistuta'nın koşu yoluna, olmadı Kante. Kante sen nereden geldin ya? Tony Adams. Guti. David Villa. Batistuta. Owen. Neves. Ruben Neves. David Villa. David Villa vurdurmadı ki. Eşref Hakimi neysin sen kardeşim? Nasıl vurdurmayın orada? Costa Curta. Ruben Neves. Batistuta. Yapma Konate, yapma. Costa Curta aldın onu. Aldık topu. Batistuta'nın koşu yoluna atayım dedim. Geçmedi kardeşim. Bu sefer de rakip geçit vermedi. Costa Curta. Attım pasını Kante. Kante attı pasını Guti. Guti kardeşim Owen. Owen'dan David Villa. David Villa'dan Batistuta'nın koşu yoluna Van Dijk. Bu sefer de Van Dijk izin vermedi. Bastoni geri gel. Tony Adams, Messi. Victor Bachia. Baya. Victor Baya. Baya iyisin. Owen. Batistuta. Kante. Yapma Tuta be. Yapma kardeşim. Bastoni geri. Costa Curta, Yamal. Lamine Yamal tarafını çok kullanıyor rakip. Ama Bachia. Güzelsin oğlum. David Villa indirdi. Owen. Batistuta. Biz de merkezden gitmeye çalışıyoruz. Onun problemlerini yaşıyoruz ama bu sefer yakaladık kardeşim. Batistuta ile attık 1-0 maçımız. Gayet güzel. Gol sevinci normal şartlarda yapmıyorum. Kardeşimiz yanlış anlamasın. Ben direkt geçeyim. Orada konuşurken basmayı unuttum kardeşim ya. 1-0 oldu. Uzun bir aradan sonra ilk golü yemedim kardeşim ya. Şaşırtıyor beni bu oyun. Kante, David Villa'nın koşu. Araya atacağım belliydi ya. Ruben Neves. Ruben Neves'in böyle öngörülü pası olduğu için onunla her türlü pas vuruyorum kardeşim. Ama bu sefer Batistuta'nın topunu bayağı güzel kurtardı. Direkt vurmayı tercih ettim. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Aslında pas verme olasılığım var mıydı? Onu da bilemiyorum ki kardeşim şimdi ya. O an öyle vurmak istedi canım. 3 atak biz yapmışız kardeşim. İlk yarı bitti. 3'ü de kaleyi bulmuş. Rakibimizin kalecisi bir kurtarış yapmış. Bizim kalecimiz kurtarış yapmadan... Ne oluyor lan, tezgah mı bu? Bir istatistikli şutu var arkadaşında. O da gol olmamış.
Kante. Yapma. Yapma Bastoni, kapat orayı. Güzelsin. Helalim var Costa Kurtan be. Batistuta. Ne yapıyorsun oğlum? Niye geri geri koşuyorsun kardeşim? Guti. David Villa. Attık Batistuta. Ruben Neves. Michael Owen. Owen Kante. Kante güzel kapatıyor ya. Kante'yi beğendim. Yani dost değil de böyle şey olarak oynatılabilecek bir oyuncu. Tony Adams. Costa Curta aldı kardeşim. Kante. Batistuta, Owen. Yani GÖ'de oynatılabilecek bir oyuncu bence. Onu da söyleyeyim de aklıma gelmişken. David Villa Van Dijk eşleşmesini Van Dijk bir şekilde kazandı kardeşim. Top kornele de çıktı. Ne oluyor ama burada ben bastım mesela. Niye ileriye gitmeyi tercih etti David Villa kendi kendine? Tony Adams. Ruben Neves. Attı Michael Owen'ın koşu yoluna. Konate. Aha, ne oluyor lan? Kardeşim ne ettin ya? Öyle pas mı var? İnternette bir problem var. Maç ara ara çok donuyor. Ara ara da hiç donmuyor. Şaşırtıyor beni. 1-0. 1-0 bize yeterli değil ya. Bir tane daha atmam lazım. En aşağıya bir tane daha yemeden.
Tamam kardeşim.
Attık David Villa'nın koşu yoluna. O da gördü Owen'ı dedim ama kardeşim nereye atıyorsun ya? Nereye atıyorsun? Eyvah. Guti. Ruben Neves. Attı Michael Owen. Michael Owen. Bahçe ne yapıyorsun lan? Kardeşim ipten aldı ha. Duran topu 6 pas diyeceğiz. Şöyle 6 pasa doğru atalım kardeşim topumuzu. Batistuta gene Bahçe. Gene Bahçe, iyisin kardeşim. Kante. Kante ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim? Al bir de onu. Helal lan sana. Michael Owen kaçırdı kardeşim ya. Bir oyuncu değişikliğine gideceğim arkadaşlar. Maçımız 1-0. Van Nistelrooy gel baba. Değişikliklerimiz bu şekilde oldu kardeşlerim. Rakibimizin kadrosuna tekrar bir bakalım. O da beşli hücuma dönmüş. Çok değişik bir kadro dizmiş. Haydi geçelim maçımıza. Bahçe ile başladı rakibimiz. Bastoni indirmen lazım bak. Messi'nin boyu kısa kardeşim. Van Nistelrooy uzun süredir oynatmıyordum. Bir oynatalım dedim reisi. Nasıl geçti lan o? Abi yapma. Bak olmayacak iş, olacak iş var, olmayacak iş var kardeşim ya. Costa Curta. Neymar. Neymar çok geriye gelmiş. Harbiden geriye gelen forvet ya. Costa Curta iyisin. Rafinha vurdurmamamız lazım. Vurursa gol olma ihtimali çok yüksek. Güzelsin Kante. Van Nistelrooy. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ya benim takım gitti. Ben oynamıyorum şu an kardeşlerim. Şu an bende yok oyun. Direkt uzaklaştırdım. Vallahi bir daha uzaklaştıracağım. Mecburiyetten uzaklaştırdım ya. Oyun çok donuyor bende. Lan ne oluyor?
Kante indirmen lazım. Olmadı. David Villa, Batistuta, Rafinha, Kante. Bak top benim oraya gelince ben alınca topu donuyor kardeşim ya. Guti bak. Ne oluyor lan? Maradona, Van Nistelrooy, Beckham, Neymar. Bu ne ya? Kante, Van Nistelrooy ve maç bitti kardeşim. Vallahi anlamadım ya. Böyle hayatımda ben böyle bir saçma maç oynamadım. Maçı kazandım. Dona dona oynadık bir şekilde kardeşim. Maçı kazandık. 6 şut biz çekmişiz. 5 şut rakip, 5'i kaleyi bulmuş. Rakibimizin kalecisi 3 kurtarış yapmış. İlk yarı ve ikinci yarı rakibimiz zaten 2 şut çekmişti. İkinci yarıda bir şut çekememiş kardeşim. Yani bilmiyorum. Çok değişik bir maçtı. İnşallah temizdir rakip. Kazandık ama nasıl kazandığımızı ben de bilmiyorum. Klasmanda 125.000 yapmış bir rakip. Kadrosu bu şekilde. Bilmiyorum, yedekleri falan da gayet güzel kardeşim ya. Bizim zaten kadroyu görmüştünüz. Maçın adamı kim olmuş ona bakalım. Bizde onda Victor Baçi olmuş. Bizde kardeşim Batistuta olmuş. Golü attıydı. Büyük ihtimalle o yüzden dolayı vermiştir. Sonra Costa Curta Kante şeklinde de geliyor. Kardeşlerim maçı kaybetseydim 2 epik silecektim. Maçı kaybetmedik. 2 epikimiz bizim cebimizde kalsın. Sileceğim epikler de o kadar güçlü epikler olmayacaktı. Onları da şimdiden söyleyeyim. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın kardeşlerim. Bay bay.